Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Popüler Bahis'e hoş geldiniz. Bugün sizlere verdiğimiz Çin Ligi'ndeki maçımız 3-1 bitti. Karşı gol var. 2.5 gol üstümüz geldi. Deplasman galibiyeti ben şahsen bekliyordum. Deplasman iyi yönüydü. İlk yarı 1 bitti. İkinci yarı da iyi başladı ama 2 yiyince maalesef toparlanamadı ve 3'ü de yedi. Sıkıntı yok. Maçımız 2.5 gol üstü ve GG varımız. Her şeyimiz geldi arkadaşlar. Alan kardeşlerimi tebrik ediyorum. Yarın da bir maçımız var saat 3'te. Oran biraz düşük ama idare eder. Beijing Guoan'a ben güveniyorum. Arkadaşlar Beijing Guoan maçı, Beijing Guoan Lifan maçı arkadaşlar. Ev sahibine 1.30 0.375 ikisinde 5.50 oran açılmış. 2.5 gol üstünde 1.40'lık gibi bir oran açmış arkadaşlar. Karşı gol oranı 1.60, yokuna da 1.75 oran açılmış. Beijing Guoan ikinci sırada 14 puanda. Deplasman ekibi 7. sırada 6 puanda. Beijing Guoan kendi evinde 3 maçta 2 galibiyet, 1 beraberliği mağlubiyeti var. 5 atıp 3 gol yemiş. Lifan ise 3 maçta 1 beraberliği 2 mağlubiyeti 2 atıp 7 gol yemiş. Beijing Guoan kendi evinde yenen bir ekip. Onunla son 3 karşılaşmasında ikisi beraber bitti. Biri mağlubiyet yaşamış. Deplasman ekibi ise son 3 maçında 2 mağlubiyet 1 galibiyet yaşamış. Deplasmanlarda gol atma becerisi gösteremiyor. Son 2 maçları 3 maçları üst bitmiş arkadaşlar. 4 maçları hatta 5. Yaklaşık 5 maç üst bitmiş. Hani bu maçta 2.5 gol üstü düşünülebilir. İsteyenler o şekilde oynayabilir. Ben bu maça maç sonucu arkadaşlar Beijing Guoan'a güveniyorum. Beijing Guoan bu maçı bence alacaktır. Maç sonucu 1, maç sonucu 1 diyorum arkadaşlar. 1.30 orandan bu maça direkt maç sonucu 1 oynayabilirsiniz. Hani oran yüksek adına 1 ve 1.5 gol üstü. Onu da öneriyorum sizlere. İki tercih sundum. Hani ben bu maça maç sonucu 1 diyorum. Diğer bir tercihte 1 ve 1.5 gol üstü deplasmana şans tanımıyorum. Beijing Guoan kendi evinde 3 puan alacaktır. Onun için maç sonucu 1 direkt de alabilirsiniz. İsteyenler de 1 ve 1.5 gol üstü o şekilde de öneriyorum arkadaşlar. Dileyenler de 2.5 gol üstü alabilirler. Gitme ihtimali var mı? Var. Gol yerse daha farklı bir sonuç doğabilir. Onun için Lifan'da gol atması lazım ki maç üste gitsin. 2.5 gol üstü düşünebilir maç. Ben bu maça maç sonucu 1 diyorum. İsteyenler de ikinci tercihi de arkadaşlar 1 ve 1.5 gol üstü 1.50 orandan alabilirler. Diğer hazırlık maçını aldım arkadaşlar, Beşiktaş maçını. O maç tek maç. Canlı. O maça da saat 9'a başlıyor. Beşiktaş kendi evinde Sivasspor ağırlıyor. Bunlar kendi aralarında kulüpler bir kupa düzenlemiş. Gerçekten güzel. Bugün Fenerbahçe Antalya'yı 4-0 yendi. Gayet başarılı bir skorla yendi. Gayet de güzel oynadı.
Onu da canlıdan değerlendirdik. 3.5 gol üstünü Nesne'den 1.90 orandan onu kazandık. Gerçekten güzel oldu. Beşiktaş maçı da yarın da canlı olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Beşiktaş'a 1.58 0.3 38'inde 3.55 oran açmış. 2.5 gol üstünde 1.45 oran açmış arkadaşlar. Karşı gol oranı 1.45 yokuna da 1.95 oran açmış arkadaşlar. Beşiktaş son maçında UEFA'da maçında 3-1 kaybetti. Gerçekten güzel oynuyordu. Ama sağ beke yanlış oyuncu tercihi yüzünden Beşiktaş o maçı kaybetti. Sivasspor genelde kendi evinde Ocak ayında 2-1 kaybetti Beşiktaş. Sivasspor kendi evinde 3-0 kazanmış. Beşiktaş genelde arkadaşlar kendi evinde üstün bir ekip. Ama son maçında Ocak ayında ligde kaybetti 2-1. İsteyenler hani bu maça KG var alabilirler 1.45 orandan. İsteyenler de arkadaşlar bu maçı 2.5 gol üstü değerlendirebilirler. 1. Yine 45 orandan. Ben bu maçı Beşiktaş'a güveniyorum. Beşiktaş maçı alacaktır. 1.58 orandan sizlere öneriyorum. İsteyenler direkt maç sonucu 1 alabilirler arkadaşlar Beşiktaş maçına. Beşiktaş bu kupa şeyinde arkadaşlar bence bu maçı kazanacaktır. UEFA maçı kaybettiği için bence biraz moral açısından bu maçı kazanmak isteyecektir. Kendi evinde gayet güzel oynar, kazanmasını bilecektir. Hani öyle o şekilde değerlendirmek istemeyenler de kardeşlerim dediğim üzere KG var alabilirler. Beşiktaş gol atar Sivasspor'a. 1.45 orandan da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu maçı. Sizlere KG var olarak sizlere sunuyorum. Yorum olarak arkadaşlar canlı. Benim tek maçım dediğim üzere Beijing Lifan maçıdır. Bu maça direkt maç sonucu 1 alabilirsiniz. İsteyenler de 1 1 1.5 gol üstü öneriyorum arkadaşlar. O şekilde maçımız tek maç, maçlarımız bu şekilde. Herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayan kardeşlerim varsa bir abone olurlarsa çok sevinirim. Video saygısından like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza videomu paylaşın arkadaşlar. Sizlerden ricam budur. Yardımcı olursanız gerçekten çok başarılı oluruz. Daha yüksek yerlere çıkarız. Like ne kadar çok like ederseniz arkadaşlar bizler üst sıraya çıkıp popüler sıralarda daha çok kardeşlerime kazandırırız. Bizim umudumuz o. Kazandırmak, başka bir umudumuz yok. Bu şekilde herkese şimdiden bol şanslar, bol kazançlar. Görüşmek üzere kardeşlerim.